Evet arkadaşlar. Merhaba. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi en son videom TikTok videosuydu. O az izlendiği için arkadaşlar Brawl Stars videoları artı TikTok videoları gelecek. İşte Among Us'tur falan. O videolar gelecek. Bildiğiniz gibi bu benim ana hesabım. Yani bugün kasacağımız hesap. Şimdi gördüğünüz gibi ben yatırmıyorum. Böyle kendi kendine geçiyor. Zaten kutudan bir şey çıkmaz. Bir bakın 3006 <clears throat> 18 tane savaşçısı var. Şöyle. Gale ve Surge. Bugün bu hesabı kasacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Bu arada arkadaşlar videoda gelebilirsiniz. Zaten açmışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu işaretleri yazıp ve Medicine Nazya diyerek girebilirsiniz arkadaşlar. Sınırımız 3500 kupa bu arada. Ama hani mesela küçük arkadaşlarımız girer diye ben bunu sıfır yapacağım. Böyle gördüğünüz gibi şöyle açık diyelim. Evet, kaydettik. Şöyle sıfır kupada istiyorsanız girebilirsiniz. Burada mini game tanıtımları, işte sohbet, kupa kasma falan olacak. Burada vermeyi unutmayın. Bugün görüntüleri var harita olarak. Süper stadyum. Bir de haritası var. Kupa kasabileceğimiz bu haritalar var. Bir de gizli lokanta. Bu şekilde arkadaşlar.
Öğrencilerin beklediği hediye.
Biz karakterimizi seçelim. Asit göllerine göre bir karakter seçeceğiz. Asit gölleri. Bu arada arkadaşlar bugün 300 kupa yapalım bence hepsini. Mike'la oynayamayacağım için Nani size çıkış yaptığımda tek göstereceğim. Hadi şimdilik bay bay gençler.
Arkadaşlar bu arada son eli size göstereceğim. Arkadaşlar eğer cihaz alabilirsem PUBG'de oynarım. Çünkü şu an oynadığım telefon bayağı eski, o yüzden PUBG yüklenmiyor. Yani PUBG oynamak çok istiyorum ama cihazım yok. O yüzden yapacak bir şey yok. Ben de Brawl Stars'la idare etmeye çalışıyorum. Ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar bir çıkalım. Hatta çıkmayalım ya. Direkt o 100 kupa bize gelsin. 300 kupa gelsin. Bu arada arkadaşlar söylemiyorum, cidden cihazım yok mesela. Kuzenlerim, arkadaşlarım falan. Yani bu da beni birazcık üzüyor aslında. Yani bilmiyorum, inşallah kanalımız iyi yerlere gelir, ben de cihaz alabilirim. Ama zaten babamın bana bir sözü vardı. Ama o da pandemi dönemi olduğu için yakın zamanda olamayacak. O yüzden yani bir ara bir süre Brawl Stars'la idare edeceğiz, mecburuz. Ama PUBG oynamak çok istiyorum. Arkadaşlarımla, kuzenlerimle falan filan. Keşke benim de cihazım olsaydı. Mesela Mehmet'e bu arada arkadaşlar bu arada telefonu. Telefonda oynadığımda bir kasıyor. Misafir giriş alıyorum bu telefonda nedense. Bilmiyorum yani. Ben çok üzülüyorum oynamadığımda. Mesela diyorlar ki hadi PUBG'ye girelim. Ben giremiyorum. Sonra beni eziyorlar falan filan. Üzülüyorum yani. Yani kim üzülmezdi ki bu duruma? Yani herkes üzülürdü. Ama ben bilmiyorum yani. Çok üzülüyorum. Kendimi dışlanmış gibi hissediyorum. Mesela çok kişi oynayabiliyorken düşünüyorum oynuyorsunuz. Ama sizin paranızın olmaması gibi.
Biliyorsunuz. Sizin paranızın olmaması gibi söyleyebilirim size yani. Öldün sen. Şöyle size göstermiş oldum arkadaşlar. Böyle oynuyoruz işte. Aslında cihazım olmadığı için bayağı üzgünüm ya. Ben size birazcık açık olayım, bayağı üzgünüm. Keşke benim de cihazım olsaydı. Neyse. Bu arada arkadaşlar bazen amcamın telefonundan oynuyorum. Oynarken de en çok karşılaşmak istediğim kişi Barış G oluyor. Çünkü Barış abiyi çok seviyorum. İnşallah karşılaşırım. Bu arada arkadaşlar Barış G kanalına abone olmayı unutmayın. Onu çok seviyorum. Arkadaşlar bir el çıkamayalım. Zaten 300'e gelmek üzere.